Bu animeyi kesinlikle izlemeliyiz çünkü ilk 15-20 saniyede beni kendine kitledi.
硬貨を捧げればパンを得られる。税を捧げれば権利を得られる。労働を捧げれば報酬を得られる。なら一体何を捧げればこの世のすべてを知れる。
Yani animenin konusu hakikat ve hakikati aramakla alakalı ve olayların gerçekleştiği dönem Orta Çağ Avrupası. Bu dönemde gökyüzünü araştırmaya çalışan gökbilimciler var ve Vatikan bunun araştırılmasını istemiyor. Çünkü diyor ki Tanrı dünyayı evrenin merkezine yarattı. Siz de bu evrenin merkezinde sınav olduktan sonra cennete gireceksiniz. Bu sınavı geçmek için bana biat edin, bana para verin, bana güç verin diyor. Ve bu toplumsal ve ekonomik gücü korumak için de gök bilimlerinin araştırılmasını yasaklıyor. Peki bu bizim için neden bu kadar önemli? O dönem küresel güç kiliseydi, Vatikan'dı. Bu dönem küresel güç ise Nvidia, Apple, Microsoft gibi teknoloji şirketleri. Peki bu teknoloji şirketleri bizi nasıl güdüyor? Bunu bayağı düşündüm. Bunlar bizi nasıl kandırıyor diye. Tüketim çılgınlığıyla kandırıyorlar. Peki nasıl kandırıyor? Diyor ki sen diyor iyi bir araba alırsan, Maybach alırsan, Rolls Royce alırsan sen kaliteli, değerli bir insan olursun. Sen insanı kamil, en üstün insan olursun. Ya da şurada Gucci yazarsa, Prada yazarsa, ne bileyim saatin pahalı olursa sen çok değerli bir insansın falan gibi lanse ediyorlar. Ve diyor bunun için diyor bütün yıl çalışman lazım. Bu benim sattığım ürünleri almak için bütün yıl çalışman lazım diyor. Böylelikle toplumsal ve ekonomik gücü kendi bünyesinde barındırıyor. Ona biat etmemizi sağlıyor. Peki bunlara kanmamak için ne yapmamız lazım? İşlev ve biçimin farkını öğrenmemiz lazım. Bir eşyayı işlevi için mi alıyorsunuz, biçimi için mi alıyorsunuz? Bu çok önemli. Eğer biçimi için alıyorsanız biçimin işlevi olması lazım. Mesela ister Türkiye'de olsun ister Amerika'da olsun birçok tarikat var. Mesela bu Osho'nun tarikatı vardı Amerika'da. Adam Maybach'a biniyor. Adam Rolls Royce'a biniyor. Çünkü Osho müritlerine diyor ki bakın ben Tanrı'nın sevgili kuluyum. Çünkü ben Rolls Royce'a binebiliyorum. Yani Tanrı beni seviyor ki beni Rolls Royce'a bindiriyor. O yüzden bana biat edin, kurslarımı alın, bana para verin diyor. Bu tarz havalı bir aracı aldığınızda böyle bir para kazanıyorsanız yine alabilirsiniz. Ama siz aracı alıp bunun biçiminden bir hava kasmıyorsanız, bunun biçiminin size bir maddi, ekonomik güç olarak getirisi yoksa burada bir israf vardır. Çünkü her canlının hayat amacı var olmak ve varlığını sürdürmektir. Eğer aldığınız ürünler sizin varlığınızı sürdürmenize, daha güçlü olmanıza yaramıyorsa bu ürünler sizin için değersizdir.